Yeniçağ Gazetesi'nin YouTube kanalı Yeniçağ T V'den herkese mutlu günler, sağlıklı günler diliyorum. Bugün üç Mayıs. üç Mayıs'ın özel bir anlamı var bizler için. üç Mayıs Dünya Basın Özgürlüğü Günü. Bu konuda da herhalde Türkiye'de en doyurucu cevapları verecek isimlerden biriyle birlikteyiz şu an. Gazeteci Mustafa Balbay ile birlikteyiz. Sayın Balbay, nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olasınız. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Biz deyiz. Bu basın özgürlüğü günü Mustafa Bey, bu konuda gerçekten Türkiye'de en doyurucu cevapları verebilecek isimlerden birisiniz. Bunu neden söylüyorum? Çünkü yaşadıklarınız var. Acı tecrübeleriniz var. Nasıl değerlendirirsiniz Türkiye'de, dünyayı bir kenara bırakırsak, Türkiye'de basın özgürlüğünü nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi tabii bin dokuz yüz doksan üç yılında Birleşmiş Milletler'in girişimiyle bütün dünyada üç Mayıs Basın Özgürlüğü Günü olarak ilan edildi ve kutlanmakta. Tabii Türkiye'de basın özgürlüğünü böyle kutlamak ve iliklerimize kadar özgürlükleri yaşıyoruz demek mümkün değil. Ama şunu söylemek mümkün diye değerlendiriyorum. Yaşasın basın özgürlüğüyle mücadele ediyorum. Biz en azından bu uğurda mücadele edilebildiğini, e, basın özgürlüğünün toplumun haber alma hakkı olduğunu ve bunu yerine, bunun yerine getirilmesi için de e, mücadele eden gazeteciler olduğunu söylemek, haykırmak e, bakımından önemli bir gün olarak değerlendiriyorum bugünü. Ama sizin de vurguladığınız gibi e, bizim hayatımız, bizler e, Türkiye'de ne yazık ki bu alandaki acıların içinden geliyoruz. Ben bin dokuz yüz doksan üçte Uğur Mumcu'nun e, cenazesini toprağa veren bir kişi olarak, bin dokuz yüz doksan dokuzda Ahmet Taner Kışlalı'yı ellerimizle toprağa veren bir kişi olarak ve e, yazdığımız haberler nedeniyle iddianamenin e, Cumhuriyet Gazetesi ile başlayıp Cumhuriyet Gazetesi haberleriyle bittiği Ergenekon duruşmaları e, sonucunda beş yıl hapis yatmış bir kişi olarak e, basın, basın özgürlüğüyle, basın özgürlüğü için mücadele ediyorum. Bizler sevgili Bigeç, bu ülkeden aldıklarımızla değil, bu ülkeye verdiklerimizle doyan insanlarız. Bizler bu ülkenin insanlarının ve bu topraklarda yaşayan insanların çağın en ileri gerekleri neyse onları yapabileceğine, o iradede, o bilinçte olduğuna inanan insanlarız. Bu enerjimiz olmasa bu kadar koşturamazdık. Yoksa bağır bağır herkes sağır derdik. Evet, bağır bağır herkes sağır diyebileceğimiz yerler de var. Ama ne olursa olsun biz toplumun sağır olmadığını inanıyoruz.
Toplum adına basın özgürlüğünün en iyi şekilde e, kullanılmasının ve gelişmesinin önemli olduğunu vurguluyoruz. Bu inancımız ve mücadelemiz. Gerçekler ne? Gerçek şu ki Türkiye'de medyanın yüzde doksan beşi Sayın Bigeç iktidarın kontrolünde. Bu sadece Türkiye'de bizim iddiamız değil, Uluslararası Basın Enstitüsü'nde iki bin on dokuz raporunda yer alan bir değerlendirme. Öyle ki yüzde doksan beş iktidarın kontrolünde ve iktidar kalan yüzde beşten korkuyor. E burada şu çıkıyor aynı zamanda sevgili Bigeç. Demek ki yüzde beş yüzde doksan beşten büyük. Bazıları küçükleri büyükleri değişik şekillerde hesaplamayı seviyorlar. Hani rakamsal büyüklüğün, e, nicel nitel büyüklüklerin değişik şekilde e, topluma yansıdığını söylüyorlar. E, doğrudur, olabilir zaman zaman. Ben de diyorum ki e, görünen tabloda yüzde beş, yüzde doksan beşten büyük. Bunun somut örneklerinin yaşandığı bir haftayı geride bıraktık ve bugün üç Mayıs e, basın özgürlüğüyle birlikte yeni bir haftaya başladık. Geçen hafta bir boyutu Emniyet Genel Müdürlüğü'nün e, böyle polisler sosyal olaylar sırasında görüntü çekmesinin yasaklanması. Bir defa şunu vurgulayalım. on Nisan e, polis gününü biz de kutlayan insanlardanız. Bizim polis teşkilatımızın kuruluşu bir buçuk asır öncesidir. Cumhuriyetimiz kurulurken bu ülkenin önemli kurumlarını bu Osmanlı döneminde kurulduydu. Bu efendim bizim dönemimizde kurulmadıydı diye bakmamıştır. Gerçekten bu ülkeye yararlıysa aynen devam ettirmiştir. O yüzden de Ziraat Bankası, Sayıştay, Danıştay, Yargıtay, Emniyet Genel Müdürlüğü bir buçuk asırı devirmiş kurumlardır. Cumhuriyetten önce, yarım asır önce kurulmuş kurumlardır. Bunu şu nedenle söylüyorum. Şimdi bu polis bir sosyal olaya müdahale ederken görüntü çekilmesini yasaklamak Sayın Bigeç, başta polisi töhmet altında bırakmak. O orada her şeyi yapabilecek, o yüzden de çekmesinler demek. Onu yapacağınıza eğer polisin içinde olumsuz davranışlar içinde bulunan varsa onları uyarın. Onları bir daha yapmayın deyin. Hatta herkesin bu toplumsal olaylara müdahale ederken çekilmesine de izin verin ki siz yanlış bir şey yaptınızsa hemen onu e, enterne edin, ayıklayın, gereğini yapın. Eğer o olayda siz haklıysanız da alıştı kamuoyunun önüne çıkın, aslanlar gibi biz bunun gereğini yaptık deyin. Ama siz bunu yasaklarsanız, hatta daha ileri bir tabloydu bu, e, Emniyet Genel Müdürlüğü yasa yaptı. Kendini yasama yerine koydu. Toplumsal olaylarda nasıl davranılacağı konusunda bir şey ortaya koymak, bir irade ortaya koymak ancak yasayla olabilecek bir şeydir. Bu kabul edilemez bir şey. Burada Sayın Soylu'nun hani cep telefonundan önce adalet yok muydu? E şimdi eğer böyle bakarsanız e, o zaman e, bu dijital e, verilerden önce, hatta son dönemde pek çok cinayet nasıl ortaya çıkartılıyor? E, Adli Tıp Kurumu'nun gelişmesiyle ortaya çıkartılıyor. E, e, adli tıptan önce adalet yok muydu mu diyeceğiz o zaman? Hakikaten mantığı yok. Çağın gereklerine ise ayak uydurulması gerekir. Bu birinci unsur. Öteki unsur da RTÜK Başkanı Sayın Ebubekir Şahin dün e, öğle saatlerinde e, televizyonlara bir e, özel hattan bir bilgi yolluyor, genelge yolluyor ve e, e, tenha haberler yapın diyor. E, böyle insanların olmadığı yerden, ıssız yerlerden görüntü geçin diyor.
Ee, AK Parti kongrelerinden görüntü kullanılmamasını istemiş.
E şimdi yani Sayın Şahin'e sormak lazım. yirmi dört Mart günü Ankara'da nasıl bir tenha görüntü çekilebilirdi? A K P kongresinde. E, el insaf. El insaf. E şimdi bakıyorsunuz e daha dün işte bir devlet büyüğünün yakınının cenazesi vardı. Binlerce kişi katıldı. Bir, e, Sayın Ebubekir Şahin'in mantığıyla hareket etmek gerekirse o zaman iktidar haberlerini vermesinler mi? Kara mizah. Ama biz hepimiz biliyoruz ki bu kapanma sürecinin tam oturmadığını biliyor toplum. Vicdanlar rahatsız. Vicdanlarda oturmadı bu yasaklar. Kendileri lebalep kongre, kendileri e, tabii ki acı hepimiz, yani bir yakınımız öldüğünde hepimiz dostlarımızı yanımızda isteriz. E, ama siz kendi cenazelerinizi binlerce kişiyle e, toprağa verirken işte halka otuz kişiden fazla olmayın dediniz. E şimdi oturmadı vicdanlarda. E pek çok kişinin vicdanında oturmadı. E şimdi çareyi özel hattan televizyonlara aman şöyle haber yapın. Artık bu noktaya geldi. Sonra bütün verdiği son cezalar Sayın Bigeç, Cumhuriyet Halk Partisi yöneticilerinin Engin Özkoç ve Engin Altay'ın konuşmalarıyla ilgili cezalar da kamuoyunun gözünden kaçtı ama şöyle bir tablo. E, siyasi parti temsilcileri e, televizyonlarda konuştuğunda eskiden onların meclis kürsüsündeki dokunulmazlık hakları gibi bir hakları olduğunu RTÜK de e, zımnen kabul ederdi. Yani onların konuşmalarıyla ilgili kanallara ceza kesmezdi. Şimdi bu da başladı, sayın başladı. Bu olacak şey değil. Yani bu resmen RTÜK muhalefeti kontrol ve sindirme aygıtı.
Sayın Balbay, şimdi buraya değinmeden önce ben şu emniyetin genelgesiyle ilgili bir soru daha yöneltmek istiyorum size. Hatta iki soru yönelteceğim. Ee, Sayın İçişleri Bakanı Süleyman Soylu dedi ki polislerin de kolluk kuvvetlerinin de özel hayatı vardır dedi. Özel hayatın gizliliği ilkesini ses ve görüntü almak e, çiğnemektir dedi. E peki e, oraya giden vatandaşın, eylem yapan insanın özel hayatının gizliliği korun, korunuyor mu? Bunu neden soruyorum? Çünkü oraya polis kamerası geliyor. E, polis kamerasının geldiği bir yere emniyet mensupları kendi görüntülerini çekerken muhabir ya da kameraman neden görüntüyü çekemesin? Ya da bir virgül koyayım, eğer görüntü ya da ses alınmayacaksa muhabir oraya neden gitsin? Yani ne yapacağız biz peki? Oturalım mı o zaman burada tüm gün?
E, bize barolardan, Emniyet Genel Müdürlüğü'nden, e, kurumlardan, oradan buradan gelen basın bültenlerini haberleştirip yollayalım. Biz ne yapacağız peki?
Çok haklısınız. Aslında konunun e, bir başka önemli yanına değindiniz. Ben o kısmına girememiştim. E, hakikaten hani Süleyman Soylu'nun açıklaması, e, ben cep telefonundan önce hukuk yok muydu e, dile getirmiştim ama hakikaten şimdi polisin özel hayatıdır diyor. Şimdi polisin bir gösteriye müdahalesi özel hayat mı? Allah aşkına yapmayın Sayın Soylu. Yapmayın. Yani bir yanıyla yani İçişleri Bakanısınız siz. Özel hayatımızı biz size emanet ediyoruz. Evimizi, evimizin güvenliğini size emanet ediyoruz. Can güvenliğimizi, mal güvenliğimizi size emanet ediyoruz. Bu nasıl tanımdır Allah aşkına? Yapmayın bunu. E, tam tersine yani polisin, ha polisin ne bileyim işte eşiyle tatilde görüntü çekilmiş. Evet, özel hayatıdır. Yani hani eşi ne bileyim ya da herhangi bir evinde diyelim şeydi. Ama bir olaya müdahale ediyorsunuz. Bu özel hayat değildir ki.
Yani kamuya açık olan da olan
E, hiç alakası yok. Tam kara mizah yani olacak şey değil. Yani e, herhalde e, Süleyman Soylu daha sonra haberlerde izlediyse kendi haberini bence biraz gülmüştür.
yani gerçekten çok ilginç bir durum ve düşünüyorum bu e, çıkartılan genelge basın mensuplarıyla polisi de karşı karşıya getirecek bir genelge. E çünkü oraya giden kameraman ya da muhabir fotoğraf çekmek, bilgi almak, görüntü almak için gidiyor. Yoksa oraya gitmesinin herhangi bir anlamı yok. E şimdi o insan oraya gidip görüntü çekemediğinde, fotoğraf çekemediğinde e, çalıştığı kuruma ne diyecek? Polis izin vermedi mi diyecek. Yani otomatikman polisle toplumu, polisle gazeteciyi, basın mensubunu karşı karşıya getiren bir karar olarak görüyorum ve belki oradaki polislerin böyle bir isteği de yok.
E, Sayın Bigeç, galiba bu tam kapanma e, böyle salgınla mücadele değil de toplumla mücadeleye dönüştü. Tam kapanma neredeyse e, demokrasinin ve özgürlüklerin tam kapanmasına dönüştü. İktidar anlatamaz duruma gelince, iktidar topluma yaptıklarını mantıklı bir şekilde ifade edemez hale gelince artık akıl dışı yollara başvuruyor. E, Sayın Bigeç, insanlık tarihi iktidarların e, özellikle topluma yön veren kuruluşlara, bugün için medyaya hükmetmeye çalıştığı e, olaylara tanık olmuştur. Hitler döneminde Goebbels vardır, propaganda bakanı. E, sonra işte Stalin döneminde yine benzer uygulamalar vardır. Ama hiçbir zaman bunlar onların yanına kar kalmamıştır. Mutlaka tarih, mutlaka gerçekler ortaya çıkmıştır. Gerçek, hani bir söz vardır. Gerçek ayakkabısını giyinceye kadar yalan dünyayı üç tur atarmış derler. Ama gerçek ayakkabısını giyer, gerçek yola çıkar, gerçek yürür, gerçek zamanla büyür. Gerçek iktidar e, salgınla mücadele edemeyince toplumla mücadeleye girişmiştir. İktidar e, topluma salgınla mücadele için tam kapanma derken demokrasiye ve özgürlüklere tam kapanma getirmeye girişmiştir. Bu kusar, bu toplum bunu teper. Biz zaman zaman halkımızın gerekli tepkileri vermediğini, zaman zaman boyun eğdiğini düşünürüz. Zaman zaman serzenişlerde bulunuruz. Ama bu toplum e, kendi özgürlüğünün, haber alma hakkının tadına varmıştır. Bu toplum ne olursa olsun devletin kendisine hizmet için olduğunun bilincindedir. Zaten iktidarlar da bunu zaman yeri geldikçe söylemektedir. O nedenle ben iktidarın e, bu kapanma sürecini herhalde kendinde yani başını iki elinin arasına koyup bir düşünme süreci olarak değerlendirmesini dilerim. Bu konuda çok da umudum yok tabii ki. Çünkü e, tablo şunu gösteriyor. E, bu tür iktidarlar başarısızlaştıkça baskılaşır. Başarısız oldukça baskın, baskıları arttırır. Geçmişte de bunun örnekleri olmuştu. Şimdi e, özellikle medya ve kamuoyu oluşturma araçları üzerinde böylesine olağanüstü bir yoğunluk söz konusu. Hakikaten e, Sayın Bigeç, ben hani bugün e, önce tabii ki basın özgürlüğünden girmemiz gerekiyordu. Ama e, hafta sonu yaşadığımız bir başka acı olayı paylaşmak isterim. Düşünebiliyor musunuz? E, sokağa çıkma yasağı var, büyük kapanma e, yapmışız ve böyle bir günde İkizdere'de ağaç kestiler. Olacak şey değil ya. İkiz, yani böyle bir günde inşaata bu tür böylesi dönemlerde, yasağın olduğu dönemlerde, daha doğrusu kısıtlamanın olduğu dönemlerde e, beklenen ne? Evet, e, toplumun temel iaşesi sağlansın. Gıdaydı, sağlıktı. Bu tür temel gereksinimler sağlansın. Öteki alanlar e, sussun ki, dursun ki bu salgın bir şekilde yayılmasın. Ama Allah aşkına inşaatın bu elzemlikle ne alakası var? İkizdere'de taş ocağının şu anda salgın, e, salgının önlemlerini delecek kadar ne önemi var? Hele hele iktidar temsilcileri oradaki halkı ikna etmek için, hatta İkizdere'yi de e, vurgulayalım, Rize'de Erdoğan'ın memleketi, insan memleketine kıyar mı? Doğduğu yerlere kıyar mı? Ve şimdi oradan geliyor haberler, o İkizdere, yani düşünün sevgili Bigeç, e, Karadeniz türkülerinin yarısı dere üzerinedir. En az yarısı derelerle ilgilidir. Ordu'nun derelerinden başlar, oy dereler dereler diye devam eder. Karadeniz'in türküsüdür dereler. Şimdi siz türküleri kesiyorsunuz. Yani olur şey değil. Biz bu iktidarın on dokuz yıl boyunca Sayın Bigeç, özellikle bu ülkenin e, milli değerlerine karşı, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluş temellerine karşı, bu ilkelere karşı bir duruşu olduğunu, zaman zaman bunları hep yıprattığını düşündük. Ama ben görüyorum ki bu iktidarın birinci kimliği vahşi kapitalizmin temsilciliği. Ülkenin bütün birikimlerini sattılar. Şimdi bu ülkenin coğrafyasını tüketiyorlar. Şimdi bu ülkenin coğrafyasını satıyorlar. Bir ormanın oluşması için Sayın Bigeç seksen yıl gerekiyor. Yani dört kuşak demek bu. Bir ormanın oluşması için ve siz orada o ağaçları kesiyorsunuz. Yani orası belki bize uzak gibi geliyor Ankara'ya, İstanbul'a, ama oraları bizim ciğerimiz. Bu dünyadaki akciğeri, yani oksijeni oluşturan oksijen üretiminin dörtte üçünü ormanlar sağlıyor. Hakikaten böyle bir günde bu kıyımı yapmalarına el insaf diyorum ve toplum vicdanına bırakıyorum.
Sayın Balbay, var mı efendim eklemek istediğiniz başka bir konu?
Son çok kısa şunu vurgulayalım. Belki Sayın Bigeç önümüzdeki pazartesi bu konuyla ilgili gelişmeleri çok e, en azından ilgilenmek durumunda kalacağız diye düşünüyorum. Bugün üç Mayıs Amerika'da Halkbank davası görülecek Sayın Bigeç.
Evet.
E, biz Türkiye Cumhuriyeti tarihinde bu ülkenin hiçbir başbakanı, hiçbir cumhurbaşkanı, hiçbir kamu bankacısı e, kara para aklamakta suçlanmadı. Bunu şu anda söylerken e, inanın yani sanki ben de bir yerindeymişim gibi üzülerek paylaşıyorum sizlerle. Bu ülke Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Halk Bankası şu anda Amerika'da kara para suçlamasıyla yargılanıyor. Bu ülke, bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yöneticileri İran'ın e, uluslararası alanda kara parasını aklamakla suçlanıyor. Bunun suçlaması bile ağırdır. Bugün dava başlayacak. Benim beklentim davanın ertelenebileceği yönünde. Eğer devam ederse çok kısa sürede karar verilecek deniyor. Ee, bir bütünlük içinde bu e, Yeniçağ T V izleyenlerine ben paylaşmak isterim ki biz demokrasiyi Amerika'dan beklemiyoruz. Biz ülkemizin arınmasını Amerika'dan beklemiyoruz. Biz Türkiye'nin hukuk devleti olmasını Amerika'dan beklemiyoruz. O nedenle oradaki davadan ben hüzünle söz ediyorum. Hani belki de bu iktidar bu işi ne yazık ki şuna getirmeye çalışabilir Sayın Bigeç. Bakın bunlar dışarıdan medet umuyor. Bakın dışarıda ülkemiz aleyhine açılmış bir davayı bile böyle kullanıyor. Hayır, ben bu davayı kullanmaktan yana değilim. Ben bu davanın kahrını yaşıyorum. Bizim ülkemizi bu hale getirenlere lanet olsun diyorum. Hakları yok diyorum her kimse, herhangi koşulda bu noktaya gelmişse. Yani o nedenle de bir iktidar değişikliği e, uluslararası alandaki bu tablo nedeniyle bile şart olmuştur. Türkiye dünyaya demelidir ki eğer bir yanlışlıklar olduysa biz onun üstüne gittik. Bu halk e, durum değerlendirmesi yaptı ve yeni bir yönetim, yeni bir yön istedi, yeni bir yapı istedi ve bununla yürüyoruz diyebilmek gerekiyor. Çok hüzün verici bir dava Sayın Bigeç. Ben iddianame kırk beş sayfa kadar ana hatlarıyla okudum. beş ana suçlama var ki biri ötekinden beter. Ve şu anda Türkiye Cumhuriyeti Savunma Başkanlığı Başkanı Amerika'ya girme yasaklı. yedi sekiz tane bir yüksek bürokratımız Amerika'ya girme. Şimdi ben sormak isterim. Yani bir ülkenin siz en üst tepesinde yöneticiyseniz bir yurttaşınıza bile böyle bir yasak gelse nasırınıza basmış gibi olmanız gerekir. Bu size gelmiş demektir. Size gelmiş. O nedenle bugünkü davayı e, maalesef yani e, izleyeceğiz. E, Amerika bu tür davaları muhatap ülkelere demokrasi gelsin diye açmaz Sayın Bigeç genellikle. Amerika'yı da biliyoruz biz. Niye açar? O ülkenin yönetimini elinde tutmak için açar. O ülkenin yönetimini istediğini yaptırmak için açar. Yani böyle bir davada bugün hani günün anlam ve önemi itibariyle söylüyorum. Güzel bir hafta olsun diyorum. Her şeye rağmen ne olursa olsun e, mücadele dolu olsun diyorum. E, gelecek mücadele edenlerindir diyorum. Çok teşekkür ediyorum sevgili Bigeç. Teşekkür ediyorum sevgili Bigeç.
Efendim, değerli yorumlarınız için biz sizlere çok teşekkür ediyoruz. Ee, sevgili izleyicilerimiz, Yeniçağ T V'de Mustafa Balbay'la, Cumhuriyet Gazetesi yazarı e, Sayın Mustafa Balbay'la birlikte üç Mayıs Dünya Basın Özgürlüğü Günü'nü konuştuk. Emniyet Genel Müdürlüğü'nün e, yayımladığı genelge hakkında e, görüştük. Hatta şöyle bir de son dakika bilgisi vardı. Tam yayına gelmeden önce geldi. Ankara Barosu konu hakkında Danıştay'a yürütmenin durdurulması ile ilgili bir dava açtı. Bunu da sizlere belirtmiş olalım. Onun dışında kanalımıza abone olup yayınlarımızda paylaşmayı lütfen unutmayın. İyi günler, sağlıklı haftalar diliyorum. Hoşça kalın.